Şu kirli çamaşırlarımızı da makineye atalım. İşte makinemiz burada. Kapağını açtık. Kıyafetlerimizi koyduk. Şimdi kapatalım. Ay, kapatamadım. Deterjanını da koyalım buradan.
Ben koyabilir miyim?
Şurayı açalım. Koy bakalım anneciğim deterjanını da. Deterjanını da koyduk.
Tersmiş.
Tamam. Şimdi başlatalım.
Bu da burada dursun mu?
O da orada dursun. Ayarla bakalım şimdi makineyi.
Dit dit dit.
Şimdi başlat bakalım.
Dit dit dit.
Bakın çamaşırlarımız yıkanıyor. Dönüyor. Anneciğim şurada da kuruyanları topla bakalım. Yenilerini asacağız ya. Kuruyan çamaşırlarımızı topla bakalım. Burada da kuruyan çamaşırlarımızı topluyoruz. Bakın burada bir tişört, bir pantolon varmış. Bir de orada bir şey daha var. Atkı var. Evet, bunları da topladık. Bakalım çamaşırlarımız da yıkanıyor. Ah, bitti. Çıkartalım onları da asalım. Çıkart bakalım anneciğim.
Uy.
Onun kapağı çıkıyor olsun. Çıkart. As bakalım onları da. As bakalım anneciğim. Tamam anneciğim, astın mı? Tamam, çamaşırlarımızı da astık. Bakalım soralım, ikiz maşalar hazır mı? İkiz maşalar, artık dışarıya çıkmak için hazır mısınız? Evet, biz hazırız, çıkabiliriz. Aa, böyle mi çıkacaksınız? Nasıl yani böyle mi çıkacaksınız? Üzerinizde kıyafetler yazlık, kısa kollu bir tişört var üzerinizde. Artık sonbaharın son ayındayız. Kış gelmek üzere. Ama ben dolabımda bu vardı, bunu giydim. Ne giymem gerektiğini bilmiyorum ki.
O zaman giymem.
Evet, o zaman Onur Miraç, hadi onlara yardım edin.
O zaman ben kış gelince bunu giyeceğim.
Evet, hadi o zaman biz onlara yardım edelim. Bakın çocuklar, biz size yardım ediyoruz. Burada neler var?
Atkı yap.
Mevsimlerimiz var ve kıyafetlerimiz var. Mevsimine uygun giyinmek zorundasınız. Böyle dışarı çıkamayız. Hadi size öğretelim. Anneciğim sen otur bakalım.
Tamam.
Evet. Bakın burada neler var? Mevsimler var. Çok merak ediyorum. O zaman şurada oturayım.
Bakın bu. Bakın bot.
Dur bir anneciğim, önce bir mevsimlere bakalım.
Bot.
Mevsimlerimizi bir tanıtalım mı önce? Evet çocuklar, hadi önce bir mevsimlere bakalım. Hangi ayda hangi mevsim var?
Bu da eldiven.
Evet. Bakın bu sonbahar.
Şapka.
Eylül, Ekim ve Kasım ayları sonbahar aylarıdır. Sonbaharda yağmurlar yağar. Bakın anneciğim, bak buraya yağmur yağdırdık. O yüzden şemsiyemizi açarız. Sonra bakın kış geliyor.
Bu tel.
Bakın sonbaharda aynı zamanda yapraklar dökülüyor. Sonra da kış ayı var. Kışın kar yağar. Bakın karlı olur. Kardan adam yaparız.
Aralık, Ocak ve Şubat ayları da kış aylarıdır. İlkbahara geldik. İlkbaharda ağaçlar çiçek açar ve bulutların arasından güneş kendini gösterir. Bakın parçalı bulutlu. Hangi aylar ilkbahardır Onur Miraç? Mart, Nisan ve Mayıs ayları da ilkbahar aylarıdır.
Mart, Nisan
Sonra ilkbahardan sonra yaz gelir. Bakın denize gideriz, kumdan kaleler yaparız, deniz topuyla oynarız ve güneş yakıcı bir şekilde bizi ısıtır.
Bak, bak buna.
Haziran, Temmuz, Ağustos'ta yaz aylarıdır. Hadi şimdi peki ne zaman ne giyeceğimizi ne zaman öğreneceğiz?
Ben
İşte şimdi öğreneceğiz onu da Maşacığım. Şimdi hangi ayların olduğunu öğrendik?
bakın, kışta terlik giymez tata.
Bakalım anneciğim. Evet, ne zaman giyilir?
Kışta terlik giyilmez.
Yazın giyilir değil mi?
Denizde.
O zaman yazın olduğu yere koyalım.
Bak, bak, ben bu giyeceğim ama
Giymedi, olmadı. Hadi.
bu çok tam.
Evet, hadi koy bakalım onu yaza. Yazın.
Biri beni kandırdı mı?
Yazın terlik giyilir ama terliğimizin diğer eşi nerede? İşte buldum. Bakın bunu da yazın giyeriz. Bakalım başka ne var? Aa, şişme yelek. Şişme yelek ne zaman giyilir çocuklar? İlkbaharda giyilir. Havalar böyle ılınmaya başladığında, çok sıcak olmadığında giyilir. Aa, ne var? Bir mont var. Kalın bir mont. Ne zaman giyeriz anneciğim bunu? Evet, kışın giyeriz. Ama mont çok sıcak tutar ki. Maşacığım zaten kışın kar yağıyor. Hava çok soğuk olduğu için giyiyoruz. Aa, burada da ne var? Yağmurluk var. Yağmurluğu ne zaman giyeriz anneciğim? Evet, sonbaharda yağmurlar çok yağıyorken giyiyoruz. Peki ne zaman şemsiye açıyoruz biz? En çok ne zaman yağmur yağıyor? İşte dur anneciğim. Sonbaharda bak yağmurun üzerine şemsiye açtık. Bakalım başka hangi kıyafetlerimiz var?
Buraya bunu koymayalım da böyle de daha dikkat çeker.
Tamam anneciğim, öyle yapalım. Bakın.
Hem yağ hem damlalar bunun üstüne düşüyor böyle.
Doğru, ben yanlış koydum değil mi anneciğim? Onur Miraç çok haklı. Ben yağmur damlalarının üstüne şemsiyeyi koydum. Yağmur damlalarının altında olmalı. Onur Miraç, tişörtü ne zaman giyiyoruz anneciğim? Yazın. Yazın giyeriz. Kısa kolluları yazın giyiyoruz. Peki güneşten korunmak için ne zaman şapka takıyoruz?
Bunu da yazın takıyoruz çocuklar. Yaz ayında bakalım başka ne varmış. Aa, bakın burada eldivenlerimiz var. Eldivenleri ne zaman takıyoruz? Evet, kar topu oynarken, yani kar yağdığında ellerimiz üşümesin diye.
Bu burada mıydı?
Evet anneciğim. O zaman eldivenleri de buraya koyduk. Bakalım başka hangi kıyafetlerimiz var? Aa, yağmur çizmeleri var. Yağmur çizmelerini de ne zaman giyiyoruz anneciğim? İşte giydirelim. Yağmur yağdığında, sonbaharda da yağmur çizmelerini giyiyoruz. Evet, o zaman ayaklarımız hiç ıslanmıyor. Evet Maşacığım, çünkü onlar su geçirmiyor. Bakın bir pantolon. Pantolonu ne zaman giyiyoruz?
Benim botlarım var ki.
Evet, ilkbaharda da ince bir pantolon, yazlık bir pantolon giyebiliriz. Bakalım başka neler var. Aa, bez ayakkabı.
Arkadaşlar.
Bez ayakkabıyı ne zaman giyiyoruz? Bez ayakkabıyı da ilkbaharda giyiyoruz.
Arkadaşlar bunu bu zaman da giyiyorum.
Evet, aa Maşacığım bak kış ayında atkı takacağız. Bunu böyle boynuna dolayacaksın ve hiç üşümeyeceksin. Siz hiç uygun olmayarak giyinmişsiniz. Ay düştü anneciğim. Maşayı düşürdük ve geri aldık bakın. Atkımızı da buraya koyduk. Aa anneciğim bir tane de bere var. Bereyi ne zaman takıyoruz Onur Miraç? Bereyi de evet onu da kış ayında takıyoruz. Bakın çünkü bere kafamızı çok sıcak tutar. O zaman üşümeyiz. Şöyle koyalım bunu da bereyi giymiş olsun. Aa, Onur Miraç çamaşırlarımız kurumuş galiba anneciğim. Kuruyan çamaşırlarımızı da al. Onları da yerleştirelim. Evet. Bunu ama yanlış koydum çocuklar. Sonbaharda giyilmez ki şort. Ne zaman giyilir? Yazın. Doğru bildiniz. Bakalım bu ne? Bu uzun kollu anneciğim ince bir tişört.
Bu buraya giydim.
Evet, bunu da ilkbaharda giyeriz. Çocuklar böylelikle mevsimleri ve ne zaman ne giyeceğimizi öğrenmiş oldunuz. O zaman şimdi hadi maşaları giydirelim. Gelin bakalım. Şimdi dışarıya çıkarken yağmurlu olduğu için, sonbahar olduğu için Maşacığım sen bunu giyebilirsin. Bak senin için çok uygun üstüne bunu giyebilirsin.
Bu şişme bot. Buna.
Şişme yelek mi giysin? Evet, onun üstündeki uzun kollu olduğu için, hava daha çok serin olmadığı için o şişme yelek giyebilir bence de. Ya da birazcık kışlık montu da giyebilir ama daha çok soğuk değil. Bunu giysin. Size bir de ne yapalım? Bir de ayakkabı giydirelim. Biriniz yağmur botlarınızı giyebilirsiniz mesela şimdi. Hadi senin için giydirelim bunları. Ayak kıyafetine uygun olsun Maşacığım.
Evet, kırmızı. Bu ayakkabıları da.
O zaman ben de bunu giyeyim.
Onur Miraç da onu giysin. Maşacığım sen de bu ayakkabıları giyebilirsin. Hava aslında yani bunlar ilkbahar için ama hava yağmurlu olmadığı için bugün bunu giyebilirsin bence. Altına ayakların ıslanmaz.
Ama yağmurlu bak.
Aa, evet ama yine yağmur yağabilir. O yüzden Maşacığım bence sen bir de eline şemsiye almalısın. İşte böyle. Çok güzel oldunuz.
Sen evde kal, ben maşayla yağmur yağıyor mu diye bakalım. Sonra parka gidelim.
Aa, Onur Miraç yağmur başladı. Bak yağmur yağıyor Maşa'nın üzerine.
Uy.
Gördün mü? Arkadaşlar. Evet. Yeni videolarda görüşmek üzere. Evet, hadi bakalım Maşa, siz evinizi toplayın. Dolabınıza artık kıyafetlerinizi buraya yerleştirebilirsiniz. Biz de o zaman size el sallayalım. El salla anneciğim arkadaşlarına. Arkadaşlar yeni videolarda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Biz sizin için böyle hep eğitici, güzel videolar çekiyoruz. Güzel güzel Onur Miraç'la oyuncaklarımızla oyunlar oynuyoruz. Siz de bizi takip etmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.